Çekerim.
Dayı sen ne
İnanılmaz.
Şort var altında oğlum.
Lan Omegle'ye girse mi ki lan? Omegle yapsak mı lan? Acaba? Hı?
Hadi git dönme.
Ay bu Hugola'ya benziyor. Oymuş zaten.
Okey.
Oha geçti oğlum.
Bence yalan bu arada. Hugola değil.
Hadi git dönme.
Ay bu Hugola'ya benziyor. Oymuş zaten.
Okey.
Oha geçti oğlum.
Bence yalan bu arada. Hugola değil mi bu? Bu ne oldu?
Tekrar mı yaptılar lan? Ne oldu?
Kaç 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 alamasın da kaç kaç.
Dertler paylaştıkça azalıyormuş. Haydi derdini söyle, paylaştıkça azalsın diyorum. Ramazanı kutlu olsun.
Hadisi şerif mi okuyorsun amına koyayım ya?
Ramazan.
Selamünaleyküm.
Setup'a gel.
Hassiktir.
Oh what?
Merhaba.
What?
Ya.
İnanılmaz döşenmiş ya bu setup, uğraşılmış abi.
Tabii.
Ne yapıyorsun lan?
Siktir git, ne yapıyorsun ya?
Ne, Endonezya'nın neresi ya burası?
Ulan Omegle'ye falan girsek ne yaparız ya? Olaylar çıkar mı reis? Yapsak mı?
Küfür etme lan kedinin yanında.
Reis ne yapıyorsun ya?
Bay Canavar'dan bir çekiliş hakkı kazandın. Ne dilersen gerçek olacak.
Ben mi?
Aynen, tam şu an. 10 saniyen var.
Ne dileyim?
Dileğin işte.
Ne dileyim mesela?
Hayır.
Yok insan ya gerçekten bir cin gelse dilek verse herif.
Abi gidip Bay Canavar diye araştırsa ya.
Yani
Kanka şu şeye benziyor. Salatalık turşusuna benziyor.
Salatalık turşusuna kim benziyor?
Bu adam TikTokçu, ben tanıyorum bunu.
Yayın yapıyor bu arada, geçin şunu.
TikTokçu mu?
Ben TikTokçu değilim.
Her TikTokçusun.
Beni bununla suçlayamazsın, ben TikTokçu değilim.
Sen Enes Batur'la video çeken adamsın. Seni biliyorum.
Dert çek canım, dert çekerek biter.
Kanka bak. 5 şınav çekersen 100 dolar yolluyorum. 4 5.
Aa, her ölçüden var. <laughs> Ulan Omegle'ye girsek mi lan? Girip bir makara mı yapsak lan? Ha? Müthiş olur ha. Bir denemek de gerek.
Don't do it! Kamerayı bozdu gerizekalı.
Bak şimdi sana çok güzel bir dans hareketimi göstereceğim. Profesyonel bir dansçıyım bu arada. Bu dans üzerinde
Girmek gerek ya. Acaba bir denesek mi lan? İstedim abi yanlı. Omegle falan. Videoya bakalım, yaparız biz belki.
What the fuck?
Yayıncı mı ne?
O sen gerçek değilsin, bir dakika.
Sen de gerçek değilsin.
Gerçek olduğunu nasıl denetliyorsun reis? Böyle yakından <laughs> baktığın zaman gerçek mi oluyor?
Hiçbirimiz gerçek değiliz.
Ulan delirmiş millet.
Ah!
Ne oldu lan? Oha lan, bu kadar küfür de yapmazsın ya.
Neden?
Şaka!
Abi sakin olun.
Şaka mı, ciddi misin?
Bu video bir deneme videosudur.
Ulan bir gözlüğüm falan var mı lan benim? Gözlük falan takıp girsem mi lan Omegle'yi? Siyah bir gözlük falan takıp böyle gireyim. Ne yapsak ya? Yokumuzdaki.
Videonun devamı
Bakacağım şimdi bir şeye bakacağım.
Hugola ne alaka?
Dolapta var mı diye bakacağım.
Tabii, ne olacak başka?
Tamam kanka geç.
Şey video çıkar.
Gerçek çıkmaz inşallah.
Ama nasıl gerçek çıkacak be?
Evet geç geç.
Bak sen.
Ya kanka geçse Eray mısın?
Ne?
<laughs>
You have a good camera, you are a streamer.
No, but why not?
I don't say any N words, don't worry.
Not to be racist, but... Oğlum araba sürerken girmeyin şuna ya.
Neden uzun zamandır video atmıyordun?
Abi tam şimdi çekeceğim işte. Belki biri 31'de yakalarım da video çekerim diye arıyorum.
What the fuck?
Ne oldu lan? Ne gördün?
Fuck ne lan?
Dede...
Bu muydu o? Ukrayna lan bu. Ukrayna'da what the fuck ne?
What the fuck?
Ne oldu lan? Ne gördün? Abi dedeler yok. Dede lazım bana. Dede. Hayatımda hiç bu kadar uzun bir küfür yememiştim.
Lan!
Ne haber?
Kanka bu ünlü mü ne amına koyayım? Kanka şeyler var ya. İsim bilmeye, tahmin etmeye falan çalışıyor.
Abi sen nesin ya?
Bu ne lan böyle?
Şu an beni güldür şu an 100 dolar.
Böyle bir mantık mı? İsim bilmeye çalışan biri.
<laughs> Beni güldürüyor.
Verecek mi?
Aynen IBAN yazıyorsun buraya yazıyorum.
Bizi kekliyor şu anda.
Yok sadece gülmüyorum. Gülemiyorum. Hayat
Niye?
Niye? Şey ya şu bir tane palyaço vardı ya, herkesi güldürüyordu, kendine gelince
<laughs> YouTube'da palyaço vardı.
gülemiyordu. O adam sensin değil mi?
İşte yani ihtiyacım
Çok çok net şeyler ha bunlar. Net net bilgiler. Sen osun. Sen o adamsın falan.
Yaptıralım
Halbuki alakası yok.
sana şöyle.
O da yapay değil mi şimdi? Daha doğal bir gülüşe ihtiyacım var.
Ne yapabiliriz kanka?
Oğlum yanında olsaydık boğuşur falan güldürürdük de.
Orası pek öyle olmaz ama neyse.
Sanaldan biraz zor ya.
Ya kamerayı yalayıp nah çeken adam yani.
Oha bu ne lan? Yayıncı mısın?
Yazayım mı?
Yayıncı oluyor.
Sayfayı takip edeceğim mi?
Yaz, takip edeceğim.
Lan yayıncı olduğunu nereden biliyor ki? Nereden anlıyor yayıncı olduğunu? Odadan mı yoksa mikrofondan mı? Kamera açısından mı?
Oha bu ne lan? Yayıncı mısın?
Yazayım mı?
Yayıncı oluyor.
Sayfayı takip edeceğim mi?
Güzel ha. Kamera falan güzel o yüzden. Büyük ihtimal.
Yaz, takip edeceğim.
Evet, fake oğlum, ne olacak? Sus, bekleyelim.
Bunlar da garip ha. Açıyorsun lan bari. Kenarda niye duruyorsun?
Sosyal deneyse bile ama. <laughs> Işık varsa fake Hugola'dır. Bak yüzün şuraları parlıyor.
Ne ışığı lan?
Ne?
Işık derken?
Hadi lan.
Oha.
6 artı 4.
Ee?
10.
10.
O siktir, gerçek misin lan?
Ya bunu mu?
Ulan çok güzel denetliyorlar ha bu arada. Gerçek Hugola olup olmadığını anlamak için matematik sorusu. Güzelmiş. Gideceğim lan birazdan. Ulan vallahi gireceğim ya. Bakalım bizi de tanıyorlar mı?
Kıbrıs mı? Bana oradan bira getirsenize.
Yemin ediyorum deneyeceğim.
Niye kız?
Bitsin, kaç dakika kaldı? Bir dakika kaldı. 2 dakika diyelim hadi. 2 dakika sonra Omegle'deyiz.
Peki mumları yakıyor musunuz hiç?
Hayır.
Neden? Gizli gizli çekme, bir şeyler soruyorum sana.
Yayında olayım, onlara şiir söyleyeceğim. Dönder amına koyayım.
Ulan makarayın dibine vuracağız ha. Vuracağız.
31
Vuracağız reis.
Şimdi sana riz yapacağım, hazır mısın? Ben bir tatlı alıp geliyorum ya.
Ulan delirmiş millet.
Bir tane tatlı alabilir miyim? Tabii.
Ulan nasıl yapıyorlar lan bunu?
Eyvallah.
Oo, bak sen ne var lan acaba orada?
Ya.
Abi bir adamsın ya.
Bugün senin için bu arada.
İyi tam bir
Uy, tam bir ne?
Abi bir adamsın ya.
Bugün senin için bu arada.
İyi tam bir
Tam bir ne dedi lan orada? Ulan kaçırdık ya.
Neydim ya? Ulan ne olduğumu öğrenecektim. Hey.
Hello.
Why did you look each other?
Lan erkek gördükleri zaman gülümsüyorlar. Neden lan?
Abi ben seni tanıyorum.
Ne?
Hey.
Hello.
Why did you look each other?
Boş ver.
Aa.
Ben seni tanıyorum.
Türk olduğu için güldü bak.
O tişört ne abi?
I'm only human after all. Human.
Reis İngiliz biri gelse ne yapacağız? Konuşabileceğiz mi?
Blame on me. Yes, don't put your blame on me.
Bak sen.
Netler mi beyler?
<laughs> Lan ban yersin, evet.
Furkan.
Yapma. Bak oğlum o ne?
Elimden nasıl tanıdın?
Oha.
Ağzı açık geziyordu.
O!
Esik.
Nasıl oluyor oğlum?
Şeyler yaşıyorum ya.
Ona.
Bakayım. <laughs> Şey işte. Ne? Ya ama yalan.
Yalan.
Amına yalan.
Ne oldu la? Reklam zaman. Ulan böyle video mu biter ya? Ulan Hugo.
Uzun
Hadi zamanı geldi. Hadi bir Ome TV. Şipşak hemen bir yapalım.